22. soru. İfadenin alabileceği en büyük değer kaçtır? Burada önce sinüs x artı pi bölü 3'ü açalım. Başında 2 var. Açılımı yapıyorum. Sinüs x çarpı kosinüs pi bölü 3, yani 60 derece yazacağım. Bunun da değeri 1 bölü 2'dir. Artı kosinüs x çarpı sinüs pi bölü 3 yazacağım. Sinüs pi bölü 3'ün değeri de kök 3 bölü 2'dir. Şimdi 2'yi içeri dağıttığımız zaman 2 ile 1 bölü 2 birbirini götürdü. Sinüs x kaldı. Artı 2 ile kök 3 bölü 2'nin paydasındaki 2 birbirini götürdü. Kök 3 cos x kaldı. Bir tane de yanda kök 3 cos x vardı. Onu da ekliyorum. O zaman burada son durumda sinüs x artı 2 tane kök 3 çarpı kosinüs x oldu. Şimdi bizden en büyük değer isteniyor. Açılara baktım aynı. İkisi de x derece. O zaman kök içinde karelerini topluyorum. Sinüsün katsayısı 1, karesi de 1'dir. Artı kosinüs x'in katsayısı 2 kök 3, karesi 12'dir. Topladığım zaman kök 13 en büyük değerdir. Cevap D şıkkı.